Tekrar ediyorum. Susuzluk kapıda. Hükümet yetkilileri, 81 ilin belediye başkanları, sivil toplum kuruluşları, odalar, yetkililer kim varsa bir araya gelmeli. İstanbul başta olmak üzere Türkiye genelindeki susuzluk problemiyle ilgili sorunları azaltmanın yollarını aramalıyız. Dünya susuz kalmaya devam ediyor. Bakın, Birleşmiş Milletler raporuna göre 2025'e kadar dünya nüfusunun 3'te 2'si su stresi yaşayacak. Stresi nedir? Acaba su olacak mı? Olmayacak mı? Susuz mu kalacağız? Sürekli bunun stresini yaşayacağız. Aynı deprem olacak mı, olmayacak mı? En ufacık bir sarsıntıda deprem oldu hissiyatına kapılıyoruz ya. İşte sular gitti mi, gitmedi mi? Sabah kalktığımda su olacak mı? Duş alabilecek miyim? Eve geldiğimde suyla bulaşabilecek miyim? Tuvalete girdiğimde tuvaletten çıkarken su hala akıyor mu olacak? Bunların stresinden bahsediyorum. Allah korusun içecek su bulabilecek miyim endişesi yaşadığımızda da psikolojimiz yerle bir demektir. İşte dünyanın 3'te 2'si bu stresi yaşayacak. İstanbul'da yaklaşık 68 günlük, Ankara'da 225 günlük, İzmir'de 400 günlük su var an itibariyle.